Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tank Simulator oynuyoruz. Yani bugün sizlerle beraber tankçılık oynuyoruz. Azıcık baktım oyuna. Yani güzel oyun. Efsane oyun. Ben de bu oyunu oynayacağım. Ya bak kendim gidiyorum olmuyor. Böyle de olmadı. Mehmet takım. Neyse. Buldum bir tane. Bundan arkadaşlar tankım efsane. Daha yeni aldım. Yeni bir asker açacağım. Sonra evi on var helal olsun. Helal lan sana. Kocaman <clears throat> evi küçücük asker alıyor. Aşağılasam ne olur? Lan? Ve kocaman tineklerini, mineklerini, evlerini, mevlerini her şeyi kındım. Ve arkadaşlar şu an turnuvaya katılıyorum. Turnuvaya gireceğim. Gel bakalım. Tak ezdim. Güzelce bir ezdim. Gidiyorum. Bir dinek kındım. Minigunluyu vurdum. Oha ölmedi. Nasıl ölmedi lan? Sen nasıl ölmezsin? Tak. Ölmüyor. Neyse. Şu an şeye geçtik. Of abi herkes tank ya. Ama olsun aferin benim tankım çok güzel. Anladım seni. Uf, ben gidiyorum. Ben daha yeni gidiyorum lan. Daha ben yeni günden bir dur. Yavaş gelin. Ben aldım. Ve ben alacaktım görüyorsunuz işte kim çaldı ya? Acaba kaç kişi aldı ona bakacağım şimdi. Nasıl lan? Ben aldım ama. Neyse. Gelelim buraya. 10.000 lira. Şuna bakalım. 6.000 lira. Bu açamıyor mu? He, başa almam lazımmış bir kere. Şundan bir tane aldım zaten efsane olacak. Onun içinde para biriktiriyorum şimdi. Vur. Vur. Küçük askerlerin sandığının en yana. Ve ondu. Şu an pana giderken bu acıyı yıkayım ve onsun. 10 işte ya. Neyse. Bastım buna bir tane.
Efsaneyim. 25 tane şey mi kıracağız? Tamam. Bakayım. Yani 25 tanecik nesne kıracakmışız. Az. Cidden az bana. Az yani, şuna bak. Çat. Çat. Çat çat. Şimdi de asker olacağım. Azıcık onun içinde para biriktiriyorum. İşte ondan bir tane. Gidelim gidelim. Yani bir asker alıyorum. Sniper çıktı. Sniper kötü. O yüzden onu satacağım şimdi. İşe yaramaz. Bunu hepsini 200 liraya satıyor da. Bence bizimkinden daha güzel değil mi? Benim de olandan bence daha iyi. Daha güçlü çünkü böyle. Aa, hadi bakayım 25 tane nesne kırarsak 2 tane pet birinden açabilirim. İyi. Kıralım hemen. Aslında sıçacağım şimdi. Küfür ettim arkadaşlar, bana da kusura bakmayın. Şu kutudan kırsam beni yetiyor aslında. Neyse kıralım bakalım. Ben bunu patlatırsam ne olur? Patlamıyormuş. Ve oldu mu artık? Oldu. Alalım şundan şöyle. Bir güzel gezdim. Aldım. Bir noket. Kutuları da aldım. Eve giderken bir vurdum eve, yıktım evi mübarek. Bence kındım o 25 taneden fazla kındım. 25 taneden fazla yıktım bence değil mi? Şimdi gideceğim bakayım. Ne kadar olmuş. Nasıl lan? Heh, şimdi onda. Bakın şimdi siz böyle şeylerine bakmayın. Siz gidin evine kırın. Evine ne? Ev yok lan. Burada ev oluyor. Kamp kırılıyor mu kamp?
Abiciğim etrafta şey malzeme kalmadı ki. Bunun da bir şey sıkıyor da anlamıyorum. Neye sıkıyorsunuz? Ne var onda? Ağacı mı sıkıyorsunuz? Ha. Git onu sık. Bunlar nereye sıkıyor ya? Ya siz ne tür bir malsınız? Neyse. Hadi bakalım. Diğer tarafa geçeyim. Bundakinden kıracağım. Niye kırılmıyor lan? Ya hak. Evine kırılmıyor. Neden kırılmıyor lan? Neyse hadi bakalım. Ne? Siz kim arıyorsunuz lan? Onu da mı anlayayım? Ya benim oyun dondu ya. Değil mi? Aynen aynen. Ne pana geliyor, ne pana gidiyor. Reset at. Reset de atılmıyor, oyundan çık. Neyse arkadaşlar. Eğer bu videoda 5 like alırsa, yani 1000 like alırsa, yani 1000 like olsun, yani bu oyunda 1000 like alırsa bu video, yine daha fazlasını çekeceğim. Görüşürüz, bay bay.